Efendim bin dokuz yüz elli üç Konya doğumluyum. Ee, lise bitimine kadar gençliğim Konya'da geçti. İlk orta ve liseyi Konya'da okudum. Liseyi özel bir kolejde bitirdim. Ee, bitirir bitirmez bin dokuz yüz yetmiş yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldiğimde artık Konya'ya dönmeyeceğim çok kesindi. Bunu aileme de bildirdim. E, ailem bu konuda çok e, isteksiz davrandı doğrusu. Ve beni geriye döndürmek <laughs> için ellerinden gelen her şeyi de yaptılar. Örnekler de verebilirim ama benim e, İstanbul tutkum vardı. İstanbul hayatım ve İstanbul'da kalma tutkum vardı. Allah'a şükür onu da gerçekleştirdim. Teknik Üniversite Mimarlık Fakültesine girdim. Mimarlık benim ikinci tercihimdi. İlk tercihim tıptı. E, iki sene denedim. E, tıbbiyeyi okumam için yalnız ikinci bir ter- şeyim daha vardı. Şartım İstanbul'da okuyacağım. Yani tıp okuyacağım, Çapa veya Cerrahpaşa'da okuyacağım. O olmadı. Bursa tıp oldu, Kayseri Gevheri Nesibe oldu, Hacettepe oldu. Gitmedim. <laughs> Dolayısıyla ikinci tercihim olan e, mimarlığa girdim. Mimarlığın üçüncü senesinde filan e, artık mimarlık yapmayacağımı da anladım. Yani o kanaat bende oluştu. Gerekçesi de şöyle, Türkiye'de e, mimarlar sanatını icra edemiyor. Onu gördüm. Yani ya e, Karadenizli kalfaya mahkum, ya paralı müteahhile mahkum veya çok az mimar kendi istediği projeyi çizip bunu tatbik edebiliyor. Bu benim yapıma biraz tersti. Dolayısıyla bu kanaati oluşturduğum an gittim hocalarımla konuştum.
E, dedim ki ben mimarlık yapmayacağım. Beni çok sıkmayın. <laughs> Hatta e, endüstriyel tasarım bölümünü açan e, hocam vardı, Nigan Beyaz, Teknik Üniversitede. Bırak git dedi. Madem yapmayacaksın, hayır dedim. <laughs> Diploma almam lazım. E, ve ben e, bitirdiğim gün Pilaş'a başladım. Bunu da anlatayım, bu enteresandır. E, üniversite son sınıftayım. Sadece diploma projem kalmış. Diğer dersleri vermişim. Velit Bey o zaman Poyraz Müşavirlik'te müşavirlik yapıyor. Tanıdığım bir abim. E, Velit abiden e, un fabrikasına geriye veya ileriye entegrasyon için bir fizibilite istedim. Yani ne olabilir dedim. Bisküvi olabilir, makarna olabilir veya geriye doğru yem olabilir. Bu tarz bir e, entegrasyon gidelim diye. Sağ olsun Velit abi de bir müddet araştırma yaptı. Bir müddet sonra bana dedi ki Mustafa bu çok geleneksel bir iş. Hakikaten öyledir. Yani Trakya'ya gidin, yağhane görürsünüz. İşte Orta Anadolu'ya gidin, ya kiremit, ya tuğla fabrikası, ya yem, ya un fabrikası görürsünüz. Çok, evet bizim un fabrikamız bir markaydı. Ee, yıllarca Konya'da gelir vergisi birincisi olmuş bir firmamız vardı. Dediğim gibi üç nesil biz unculuk yapmıştık ama neticede geleneksel bir iş. Yani yüzlerce Konya'da un fabrikası var. O bana dedi ki ben bir fizibilite hazırladım. Plastik sektör yeni bir sektör. Bunu eğer düşünürsen gel bu işe birlikte girelim. Fizibiliteyi aldım, okudum. Sağ olsun beni Trakya'da müşterileri gezdirdi. Yani pazar etüdü yaptık birlikte. Ve benim aklıma yattı. Ben Teknik Üniversite Taşkışla binasında diploma projesine jüriye girdim. Jürideki sorulan sorular, projem üzerindeki etütleri gördükten sonra projeyi verdiğime ikna oldum. Velit Bey'le Divan Oteli'nde buluştuk. Bakın Taşkışla ile Divan'ın arası yüz metredir. Diploma projesini verdikten bir saat sonra da ben Pilaş'ta işe başladım. <laughs> yetmiş dokuz yılın Mayıs'ında başladık. Haziran'da şirketi kurduk. seksenin, seksen yılı içerisinde ilk kiralık yerde Lüleburgaz'da üretimimize başladık. İlk fabrikamız ve bizim hala Amerika e, amiral gemimiz olan Lüleburgaz'da. Daha sonra peyderpey büyüdü. İşte in-house'lar oldu. İzmir fabrikamız oldu. İzmir fabrikasından önce biz Sasa'dan İzmir'in tesislerini devraldık. Sasa plastik şişeden çıkınca. Gebze oldu, Mersin oldu, işte Ayvalık oldu, Çorlu oldu. Ee, ihtiyaca göre büyüyoruz. Kısaca özeti bu. kırk yılın. Benden sonra, e, benden ufak kardeşim var. E, kardeşim de e, o Ankara'da okudu, işletme okudu. Size o bölümü de aktarayım. Ben üniversite okurken ailemizin imkanı olmasına rağmen babam asla buradan bir yer almadı. Çok rica ettim, çok yalvardım. Hani kirada oturmayayım. Asla dedi, sen çünkü İstanbul'da kalırsın. Kardeşim işletmeyi kazandı. Haftasına gitti. Haftasına. Okulun karşısından daire aldı. Dayadı, döşedi. Hüseyin gel otur dedi. Ben de dedim ki niye? O dedi İstanbul'da kalmayacak. Hakikaten Hüseyin İstanbul'da kalmadı ama İstanbul'da şey Ankara'da kalmadı, İstanbul'da geldi. O da geldi yani benden sonra. seksen dört yılında da <clears throat> babam kendi fabrikasını sattı ve babama biz Güven Plastiği satın aldık. Bilmediği sektörden çok bize inancı gelmişti. Yani iş hayatında bizlerin bir şeyler yapabileceğine inancı gelmişti. Ve o inanç doğrultusunda hakikaten fabrikasını sattı. Güven Plastiği yatırdık ve şunu da dile getirdi. Keşke bu işi on on beş sene önce yapsaymışız dedi. Ama her şey nasip. İşte belli bir noktadan sonra ortaya çıkıyor. Kendisi de mutlu oldu yani. Termoformik kap yapan bir firmaydı. Ee, orada dört tane e, ortak vardı. O ortaklar çıktı. Rahmetli Necdet Saraç vardır. Allah rahmet eylesin. seksen beş yılında onu kaybettik. Ortak olduktan bir sene sonra trafik kazasında. Ee, onun hissesi kaldı. Diğer hisseleri biz satın aldık. Güven Plastiğe ortak olduk. Güven Plastiğe ortak olduğumuzda Güven Plastik Velit abinin e, ilk fabrika müdürlüğü yaptığı yer. E, Velit abi gitti önce. E, dedi ki ya ben artık Güven'e gideyim. Siz plajda kalın. Bir ay sonra dedi ki ben bir kişiyle burayı halledemeyeceğim. Hüseyin kardeşim o gitti.
Ender gitti. <laughs> Ben burada tek yalnız kaldım. Plaş'ta. Ben Plaş'ın haricinde, yani yönetim kurulları haricinde bir yere gitmedim. Yani kırk yıldır fiilen Plaş'ta çalışıyorum. Türkiye'de bazı şeyler e, markayla tanınır. Yani margarin sana yağı diye tanınırdı. E, e, ayçiçek yağı da salat diye tanınırdı. Yıllarca. Çünkü vitrinde bir başka marka yoktu. Yani ambalaja girmiş ayçiçek yağı yoktu. Tenekedeydi. Bizimle birlikte ayçiçek yağı rafa çıktı. Bizimle birlikte sirke bakkallarda yerde duran kasalardan rafa çıktı. Bakın, Vefa sirkesini güzel bir ambalaja koymak için herhalde yedi sekiz sene uğraştık. Dayılar, halalar, Sadık Bey'in babaları. Uzun soluklu bizim iş. Ve hiçbir zaman şunu da söyleyeyim, yüz metre koşmadık. Arkadaşlarıma da şimdi onu söylüyorum. Maratondur sanayicilik. Bunu tırnak içerisinde söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Daha ziyade tahta kale zihniyeti hakimdi. Biraz şöyle açalım. Ee, yani e, uzun soluklu sanayicilik yerine e, işte kar güdüsü fazla, e, hemen amortisman çıkartıp makinesini amorti edecek, kar edecek zihniyet hakimdi. Ki bunu biz büyük abilerimizden de duyuyoruz. Yani biz fuara giderdik, makine getirirdik, bir sene içerisinde amorti ederdik. Çünkü rakip yok, üretim çok az. İstenildiği gibi fiyatlanma yapılabiliyor. Hele o plastik ham maddesinin bulunmadığı dönemlerde, kara borsa olduğu dönemlerde çok rahatlar. Biz seksende bu zihniyetle girmedik. Yani biz girdiğimizde şöyle bir hesap yapardık. Ham madde bir lira, ürün iki lira. Yüzde elli elli. Yahu bunun gramajı var. Saatte üretim adedi var. Firesi var. Her bir ürün farklı bir ürün. Yani biz tam tersine müşteriye fizibilite verirdik, inan. O tarihte.
Yani bir müşteri bir şişe istedi. İşte hangi makinede üreteceğiz? Ne kadar enerji sarf edeceğiz? Saatte ne kadar alacağız? Bunun amortismanı nedir? Genel giderleri nedir? Bu şekilde biz teklif verirdik. Ve bu şekilde teklif verdiğimiz çok firmada şaşırmıştır. Türkiye'de hep ilkleri yapmaya çalıştık. Bakın, Türkiye'de ilk S I P programını plastik sektörüne uygulayan biz. Plastik sektöründe tabii ki büyükler vardı. Yani Fırat gibi. Ambalaja bakacak olursak plastik ambalaja o farklı. Plastik ambalajda çok büyükler yoktu. Yabancı firmalar da yoktu. Yani ilk buraya e, Karno geldi bakın yabancı şirket olarak. Karno geldi, Sena Plastik'le ortaklık kurdular. Firuzköy'de. O dönemde biz de Fransızlarda Metal Box'la görüşüyorduk. Ortaklık için. Yani Tahtakale zihniyeti bizim zihniyetimizi belirtmek için bu detayları veriyorum. Biz bayağı bir mesafe almıştık. Ama enteresandır, yurt dışında Karno ile Metal Box birleştiler. Biz de dedik ki Türkiye'de iki ayaklı bir işletme olamaz. Hani sizin bir ayağınız, e, Sena Plastik'te bir, bir ayağımız bizde olamaz. Çünkü neticede tamam biz e, Çorapçı ailesiyle çok dostluğumuz vardı ama işin şeyine ters. Biz vazgeçtik. Ama mesela biz bu yabancı ortaklığı Güven Plastik'te tesis ettik. Huhtamaki ile. Finlandiya firmasıyla. Yani hep arayışlarımız oldu. Biz Huhtamaki ile ortak olurken en yakın rakibimiz iki yüz elli ton işlerken bin tonun üzerindeydi bizim. Finans için, pazar için ortak olmadık. Dünya ismi olabiliriz, olabilir miyiz? Dünyadaki bir zincirle halka olabilir miyiz diye girdik. Ama maalesef Türkiye'ye gelen bu çok uluslu şirketler hiçbiri mutlu etmiyor. Biz ortaklıktan ayrıldık. Güven Plastik herhalde beşinci, altıncı el değiştirmesini yaptı. O benim içimde yaradır. Çok iyi bir firmayı Elden çıkarmış olduk. Çok hızlı büyüyen kısım flexible oldu. Son, en son flexible girmesine rağmen çok hızlı büyüyen flexible oldu ve flexible'da bizim gerçekten iyi firmalarımız oldu. Bakın. Elif Plastik gibi, Korozo gibi böyle ee, işte ne bileyim Bakioğulları Enver gibi, Bak Ambalaj gibi gerçekten yüz akı firmalarımız oldu. Polinas. Yani bunlar çok önemli. Şimdi şişe e, bu denli büyüyebilen bir sektör değil. Yani e, neticede teker teker şey yapıyorsunuz. Yani saniyede bilmem kaç bin metre şey çekmiyorsunuz. Keşke flex, flexible'a <laughs> girseydik ama ben açıkça söyleyeyim şişeden de mutluyum. Çünkü yaptığımız işi seviyorum. Müşterilerimiz çok çok iyi. Müşteri münasebetlerimiz çok iyi. Yani. Bir de takdire, kadere inanan biriyim. Ee, maraton koşacaksanız, koşuya başlayacaksınız. Uzun soluklu koşacaksınız. yirmi altı yaşındayım. Etap makine vardı İzmir'de. Etap makinenin de genel müdürü Refik Bey diye. İzmir'in eşrafından gerçekten beyefendi, gerçekten yetişkin bir beydi. Öğlen e, onlar şişe makineler almış, şişede çalıştırmamışlar, biz satın almaya gittik. Timur Bey bize aracılık etti, gittik. Öğlen yemeği yedik. E, kahve içerken Refik Bey dedi ki otur bakayım sen şuraya dedi. Masanın önüne oturtturdu beni. Bak dedi sana bir şeyler anlatacağım, sakın unutma dedi. Buyurun efendim dedim. Sanayicinin cebinde asla para olmaz dedi. Hiçbir zaman paran olmayacak dedi. Anladın mı? Anladım efendim. Bu dedi sanayide ne kadar çok para atarsan at, bu kuyuyu dolduramayacaksın dedi. Bunu da anladın mı? Anladım efendim. Esas dedi şu önemli. Sanayici dediğin bisikletin üzerindeki adam gibidir. Ya pedala basar ya da edebi ve adabıyla bisikletten iner dedi. Değilse bisiklet onu devirir.
Hiç unutmuyorum bu tavsiyelerini. İlk toplantılar işte seksen sekizde falan oldu ama ilk toplantılarda dediğim gibi daha ziyade e, ham madde ihtiyacının az, çok olduğu, ham madde sıkıntısının olduğu yıllar. Sektörde yavaş yavaş değişim başladı. Zihniyet değişimi başladı. Ee, ilk çıkışı dediğim gibi bizi rahatsız eden çıkıştı. Petkim'le Mücadele Derneği gibi algılandı. Bu bir müddet sonra e, değişti. Özellikle Güngör Bey, e, Selçuk Bey ve Yavuz Bey. Yani burada bu üç başkana da teşekkür ve minnet borcu var sektörün. E, daha vizyoner baktılar, daha geniş baktılar, daha farklı baktılar ve e, bugünkü kabul edebileceğimiz zihniyete geldi. Bugün pek çok yerde artık aranılan, sözü geçen kurumlarımız bunlar. Yani müsteşara da rahat ulaşılabiliyor, bakanlığa da rahat ulaşılabiliyor, bir tasarı olduğunda gidilip rahat münakaşa edilebiliyor, hak aranabiliyor. Yani PAGEV iki tane okul yaptı. Az şey midir bu? Hepimiz teknik eleman eksikliği çekiyoruz. Alın size teknik eleman. Ben de onda şunda çalışsın. Hiç önemli değil. Neticede bu sektörde çalışacak bu çocuklar. Büyük hizmet bunlar. Büyük hizmet. Bunlardan en önemlileri, yani şunu söyleyeyim, bir kere yetişkin eleman, her kademede eleman bulmak en büyük zorluğumuz. Değilse kalıp bulmak, teçhizat bulmak, işte bilmem bir altyapıya bir yazılım yazdırmak, bunları Türkiye artık aştı. Benim gözümde de en büyük şey insana olan yatırım. Gerçekten eleman bulmakta zorlanıyoruz. Biz bir de altı yedi yere eleman bulmak zorunluluğunu çekiyor, hissediyoruz. Yani bir fabrika müdürümüz yok bizim. Mersin'e de bulmak zorundasınız, İzmir'e de bulmak zorundasınız. Gebze'ye de bulmak zorundasınız. Yani sektör, ama bu sadece plastik sektörünün problemi değil. Bu tüm sektörlerin genel problemi. Türkiye üniversite mezunu yetiştiriyor, yetişkin eleman yetiştiremiyor. Hele hele, hele hele bu teknik liselerin kapatılıp <laughs> onun yerine maalesef diyeceğim İmam Hatip liselerin açılmış olması o ara teknik kademeyi de yok etti. Çok önemli o. İyi teknik eleman bugün mühendisten fazla para alıyor bizde.
Çünkü işi o götürüyor. İşi o götürüyor. Yani bir numara o. İkincisi şöyle de söyleyebilirim. Yani sektör olarak söylüyorum bunu. Sektör çok fazla öz sermayeyle iş yapmak istemiyor. Sektör borçlu. Ee, özellikle son yıllarda, özellikle son yıllarda e, kamuoyu yaratma, plastikle ilgili kötü algıyı yok etme, devlet veya kamu nezdinde hakların korunması açısından çok büyük görevler yaptı. Ve e, burada da şeyi gerçekten kutlamak lazım. Başkanım. Kendi işini bıraktı. Bu konularda koşturdu. Açıkça söylemek gerekirse. Ben Kemal Bey'le daha çok, yani Kemal Bey'le biz tanıştık. Ee, ama e, Yavuz, gerçekten <laughs> Yavuz çıktı. Bunu söyleyeyim yani bunu, bu hakkı vermek lazım. Son senelerde PAGEV e, daha kurumsal, daha toplumda ve kamuda kendisini hissettirdi. Buna da ihtiyaç vardı. Bu konuda tenkitler de oldu. Yani o tenkitleri de söyleyeyim. Ee, işte siyasete mi atılacak? Kendi reklamını mı yapıyor? Bunlar konuşuldu. Ya bu biraz da reklam yapacaksın. Kamuoyu dediğin nedir ki? Eğer bir müsteşar senin işini halletmişse, e kardeşim teşekkür ilanı vereceksin. Ki iki gün sonra adama işin düştüğünde kapısını rahat çalabilir. Yavuz bunları yaptı sağ olsun. Yani PAGEV'in yönetimi yaptı ve Yavuz bu konuda biz firma olarak yani hep arkasında durduk. Ee, çok da sevdiğimiz bir arkadaşımız. Ha yeni bir seçimde mesela ben bizim çocuklardan bir kişinin, iki kişinin yanında çalışmasını isterim. Çünkü diğer derneklerde daha faaliz. Bu yeni bir dönemde bu desteği de vermemiz lazım. Çünkü bir, bir kişinin sırtında da bu işler gitmez.